Aa, hava çok sıcak. Dondurma istiyorum. Dondurma, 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 dondurma.
Aa!
Aa, aa, ne oluyor ya? Bu ses de nedir? Ne oluyor sana Play Doh?
Daha iyi olsun. Canım dondurma istiyor. Haydi.
Dondurma mı istiyor canım?
Evet, dondurma istiyor. Bak dişlerim gacır gucur oldu.
Bu havada ne dondurması Play Doh dişçi?
Dondurma olmazsa ben de seni yerim Haydi. Gel bakayım buraya. Ham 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 ham.
Beni yeme, dur, ben sana getireceğim dondurma.
Ama ben dondurma istiyorum. Dondurma getir bana.
Tamam tamam, dur dur. Beni yeme, ben sana dondurma getirebilirim.
Ha şöyle akıllı ol Haydi. Hadi bana git dondurma getir.
Tamam, görüşürüz. Of ya, nereden bulacağım ben bu dondurmayı? Hem bu havada dondurma yerse boğazları diş, şişer, dişleri de düşer. Aman Allah'ım, nereden bulacağım şimdi ben bu dondurmayı?
Hmm. Eğer dondurma bulmazsa Haydi yiyeceğim. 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 Aa!
Aa, ileride bir market görüyorum. Orada dondurma olmalı. Hemen gidip almalıyım.
Nerede kaldı bu Haydi? Ben de gideyim onu aramaya.
Aa, işte dondurmalar. Hepsini alıp dişçiye götüreyim bari. Eminim ki dişçi bunu çok beğenecek.
Nerede kaldın Haydi? Nerede kaldın Haydi?
Aa, dondurma bulmak biraz zor oldu. Kışın ortasındayız ya.
Hemen ağzımın içine at dondurmayı. Yanıyorum dostlar, yanıyorum. Nerede kaldın sen? Aa, aa, dur açamadım. Aa, aa.
Al bakalım.
Ham, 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 ham.
Yavaş ye, yavaş. Yavaş.
Buz da yiyeceğim. Ama bu beni kesmedi Haydi. Bana bir tane daha getirir misin? Ben bunun hepsini yiyeceğim şimdi iki dakikada.
Ama hasta olursun.
Olmam olmam. Dişçiye bir şey olmaz. Memo'ya bir şey olmaz. Am ham ham ham.
En iyisi Play Doh dişçiye gidip dondurma getireyim. Yoksa beni yiyecek bu şimdi. Al bakalım Play Doh dişçi. Bir tane daha dondurma getirdim sana.
Aferin Haydi. Söz dinlemen çok hoşuma gidiyor.
Ama bunu yersen hasta olacaksın. Bunu söylemeden de etmek istemedim.
Hasta olmam ben. Play Doh dişçi aç Memo'ya bir şey olmaz. Merak etme. At bakalım ağzıma.
Al bakalım o zaman.
Ham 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 ham. Ay ne kadar da lezzetli dondurmalar almışsın bana Hayri. Sana çok teşekkür ederim dostum. Ham ham ham.
Rica ederim Play Doh dişçi ama bu sefer doydun umarım.
Ham ham. Hayır, doymadım, doymadım, doymadım. Bir tane daha haydi hadi bir tane daha al bana.
Aa, bir tane daha mı getireyim?
Aynen öyle. Duydun beni. Bu bir emirdir.
Of, çok hasta olacaksın ama gerçekten boğazların çok şişecek.
Sen beni düşünme Haydi, kendini düşün. Yoksa dondurma diye hapur cupur seni yerim.
Aa, en iyisi gidip alıp geleyim.
<laughs> Tabii ki yemem, ona şaka yapıyorum. Ne yapayım, canım çok dondurma istiyor.
Of ya, bu kaçıncı dondurması oldu? Ben ama nereden bulacağım dondurmayı? Üf.
Oo, haydi geliyor, haydi geliyor.
Al bakalım dondurmanı. Bu sefer büyük getirdim. Umarım doyarsın.
Hmm, bakalım doyacağım mı doymayacağım mı? At ağzıma dondurmayı. Aa.
Al bakalım.
Hum, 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 hum.
Aa,
Hmm, aa, dondurma düştü, hadi koy haydi bir daha. Hmm, hmm.
koyuyorum.
Aa, şimdi hoppa. Hum, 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 hum.
Aa, dişleri düşmeye başladı sanki çocuklar.
Diş neresi düşüyor canım, hiçbir yere düşmüyor Haydi. Ham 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 ham. Haydi beni daha hiç tanımıyor. Bu ne ki? Ben yirmi otuz tane yiyebilirim. Hay ham ham. Haydi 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 oyuncak bebek. Gel buraya gel, dondurma istiyorum ben daha.
Ne diyorsun Play-Doh?
Dondurma istiyorum işte, dondurma istiyorum.
Of, ama bu son olsun olur mu?
Hayır, olmasın, son olmasın. Tamam tamam, hadi sana olsun. Git bana bir dondurma getir.
Tamam.
<laughs> Ben bir tane daha yiyebilirim. Ama bakayım doymazsam bir tane daha isterim.
Of ya, harçlığımın hepsi bitti. Okula gidemeyeceğim böyle giderse. Dondurma almaktan param kalmadı. Marketçi amca, marketçi amca, ben bu dondurmayı aldım. Bizim hesap defterine yazar olur mu?
Tamam haydi.
Ne kadar da aç gözlü bu Play Doh dişçi. Beni hiç düşünmüyor.
Haydi, haydi, haydi geliyor. Haydi geliyor.
Geldim.
Hoş geldin canım dostum. Bana yine en güzel dondurmayı getirmişsin.
Umarım bu sefer doyarsın.
Bakalım, ben de doymayı istiyorum.
Ama doymazsan bir tane daha alırsın.
Of.
Açayım mı ağzımı?
Aç da koyayım.
Oo, Aa, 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 dişlerim yapıştı galiba birbirine.
Ne oldu? Bence artık yememen lazım.
Aa, dişlerim mi yapıştı? Dondurmaya dişlerim yapıştı galiba. Aa, aa, aa.
Ben sana yeme diyorum ama beni dinlemiyorsun.
Ay ama çok güzel, dayanamıyorum. Dişlerim düşüyor ama yiyorum, yiyorum, yine yiyorum. Aa, hmm, çok lezzetli karamelli bir dondurmaymış. Karamele bayılırım Haydi.
Evet, ben de çok severim ama hava soğuk olduğu için yemiyorum.
Hmm, ben kışın da yazın da yerim. Sen sadece yazın ye o zaman, olur mu?
Olur.
Tamam. Son bir isteğim daha var senden Haydi.
Ama buna da son demiştin.
Son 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 bu son, söz veriyorum. Bana bir dondurma daha alsana.
Bak söz verdim bu sefer, tamam mı?
Tamam tamam.
Hadi gidiyorum o zaman. Of, bakkalcı amca bana kızmaya başladı. Çünkü dondurmayı benim yediğimi sanıyor.
Aa, ne oluyor? Dişlerim yapıştı dondurmaya. Aa, dişlerim dondurmaya yapıştı.
Ne oluyor?
Haydi, haydi yardım et, galiba dişlerimi kaybediyorum. Üç dişim kaldı, üç dişim kaldı. Dişlerim dondurmaya yapıştı Haydi.
Ama ben sana yeme dedim, ben şimdi ne yapayım?
Aa, ne yapayım, ne yapacaksın ya? Tamam, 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 şunu da yiyeyim. Tamam, koy onu da, koy onu da, at içeri, at içeri, at içeri.
Emin misin?
Eminim, eminim.
Al bakalım.
Hmm, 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 hmm. Hmm, çok lezzetli. Hmm, hmm, hmm. Üç, üç dişi kalmış canavar gibi oldum Haydi. Hmm. Aa, dişlerim yapıştı.
Bence artık yeme.
Dişlerim yapıştı Haydi. Dişlerim yapıştı. Doktora gitmem lazım. Dişlerim yapıştı Haydi.
Aa, tamam hadi gel doktora gidelim.
Sen bana yardımcı olup diş yapar mısın Haydi?
Yaparım.
Aa, dişlerimi yenilemem lazım. Baksana dişlerim birbirine yapıştı.
Tamam merak etme, ben halledeceğim ama senden bir isteğim var.
Neymiş o?
Söz vereceksin, bir daha dondurma istemek yok.
Söz söz, bir daha istemeyeceğim, söz veriyorum.
Tamam hadi o zaman gel yapalım. Evet Play Doh dişçi, ilk bununla senin dişlerini yerinden çıkartıp tekrar takacağım.
Tamam, sana güveniyorum Haydi. En iyisini yaparsın sen.
Hadi o zaman aç bakalım ağzını.
Aa.
Aa, bak burada bir sürü varmış. Hepsini çıkartacağız dediğim gibi.
Evet. Oldu.
Hadi bana şimdi yeni diş yap Haydi.
Tamam, şimdi yeni diş zamanı. Evet Play Doh dişçi. Şimdi yeni dişlerim burada hazır. Şimdi hepsini teker teker takma zamanı.
Haydi yap artık. Teker teker dişlerimi tak. E, konuşamıyorum bile gördüğün gibi.
Tamam, takıyorum hemen. Şimdi ilk dişimi alıp böyle takıyorum. Diğer dişlerimi de takayım. Şimdi hepsini sırasıyla yapıyorum. Ah, oldu, bitti. Ama şuradaki iki diş olmamış sanki. Bunu en baştan yapacağım senin için Play Doh dişçi. İşte yeni dişlerin inci gibi bembeyaz. Hemen takalım bunu. İlkini taktım. Sıra diğerini alayım. Onu da takıyorum.
Hmm, harika olmuş, harika. Teşekkür ederim Haydi'ciğim. Ellerine sağlık.
Rica ederim Play Doh dişçi. Ama verdiğin sözü sakın unutma, olur mu?
Tamam, artık kışın dondurma yemeyeceğim. Zaten boğazlarım şişti, dişlerim birbirine yapıştı.
Aferin. İnanıyorum verdiğim söze.
Tamam, görüşürüz Haydi. Ben şimdi biraz dinlenmem lazım. Çok teşekkür ederim tekrar. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.